Değerli basın emekçileri, hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Elbette basın emekçilerine tutuklu olan, gözaltında olan, susturulan, kapatılan bütün basın emekçi ve basın yayın organlarına özgürlük talebimizi yenilemek isteriz. Çünkü basın, sanat dünyası, bilim ve elbette siyasetin önde olan insanların en büyük görevi toplumsal muhalefeti yanlışlara karşı sürdürmektir. O yüzden halktan gücünü alan basının halka doğru haberleri ulaştırma gücü ancak özgürlüğünden kaynaklanabilir. Bu nedenle tüm basın emekçilerine, yayın organlarına bir kez daha özgürlük ve bağımsızlık talebimizi yenilemek istiyoruz. Bugün değerli basın emekçileri başka bir gün. Bu tarihe iyi yazılmalı, iyi anlatılmalı. Kırılma noktalarından biridir bugün. Neden mi? Bir Cumhurbaşkanı kararı yayınlandı bugün. Tarihin kara günlerinden biri olarak değerlendiriyorum bugünü. Bu kararına, kararda iki temel unsur var. Bir tanesi Suriye ve ihtiyacı olan ülkelere buğday unundan yapılmış un gönderilecek. Önce buğday ithal edilecek, sonra gönderilecek. Bununla beraber yine bazı ürünlerin gönderilmesine dair bir karar. Ama asıl önemli olan ikinci karar. Bu kararda da buğday, mısır ve arpa. Buğdayda yüzde kırk beş olan gümrük vergisi sıfırlanıyor. Mısır'da var olan gümrük vergisi yüzde otuz beş sıfırlanıyor ve Mısır'da arpada yüzde otuz beş olan sıfırlanıyor ve Mısır'da yüzde yirmi beş olan gümrük vergisi sıfırlanıyor. Değerli basın emekçileri, Türkiye tarımda hep söyledik, kötüye gidiyor dedik. Anlattık. Tedbir alın dedik. Covid on dokuz sürecini yaşıyoruz dedik. Bir salgın var dedik. Bütün dünya tedarik zincirinde yeşil hat oluşturdu. Stoklarını gözden geçirdi. Üretim modelini gözden geçirdi. Tarım politikalarını gözden geçirdi. Türkiye ne yapıyor? Yılbaşına kadar sınır koymadan, miktar koymadan ithalat izni veriyor. Sıfır vergiyle, sıfır gümrükle. O zaman şu soruyu şuradan sormamız gerekiyor. Neden böyle bir karar alındı?
Neden bu duruma geldik? Bunu sormamız gerekiyor. Türkiye iki bin yılında yaklaşık altmış beş milyon nüfusu var ve yirmi bir milyon ton buğday üretiyor. iki bin yirmi mültecilerle beraber seksen sekiz milyon, günlük turistle beraber nereden baksanız doksan milyon insan bu topraklarda, yüzde otuz beşin üzerinde nüfus artışı olmuş. Türkiye yirmi milyon ton buğday üretiyor. Yine arpa iki bin yılında sekiz milyon ton arpa üretiyor. Bugünkü nüfusla yedi buçuk milyon ton üretiyor. Nohut iki bin yılında beş yüz kırk sekiz bin ton üretiyor. iki bin yirmi beş yüz elli bin ton nohut üretebiliyor. Kuru fasulye iki bin yılında iki yüz otuz bin ton kuru fasulye üretiyor. iki bin yirmi yine iki yüz otuz bin ton kuru fasulye üretiyor. O televizyonlara çıkıp ben bakanım diyen, ben hükümetin sözcüsüyüm, sahibiyim diyen, bu ülkenin yönetim organlarında olan, yürütme organında olanlara söyle, söylüyoruz. Diyorsunuz ya şu kadar destek verdik, şu kadar yatırım yaptık. Nerede bunlar? Nerede bu destekler? Nereye gitti? Yine soruyoruz. Bugün dünyada tahıl ticaretinin yüzde yetmiş beşi dört büyük tekel şirketin elindedir. Dört büyük. O zaman soruyu şuradan soruyoruz. on sekiz yılda ithal ettiğiniz altmış beş milyon ton buğday başta olmak üzere diğer bütün ürünlerde, özellikle tahıl ürünlerinde ve diğer ürünlerde bu dört büyük tekele taşeronluk yapan yerli ithalat lobileri kimlerdir? Bir çıkın anlatın. Bu halka bu sorunun cevabını verme zorunluluğunuz var. Bu sorunun cevabını vermelisiniz. otuz beş milyon dönüm arazi üretimden çıkmışken çiftçi sayısı iki nokta yedi milyondan iki nokta iki milyon civarına düşmüşse aradaki kaybın hesabını anlatmak, açıklamak zorundasınız.
Rusya'dan buğday alarak, Ukrayna'dan mısır alarak bu süreci götüremeyeceğimizi anlamak zorundasınız. Askıya asacağınız ekmek olmayacak. Paranız olsa bile ekmek ve un bulamayacağınız bir tarihsel sürece gidiyoruz. Değerli basın emekçileri, bu kararın adı çok nettir. Biz ülkemize ihtiyaç, ülkemizin ihtiyaç duyduğu yeterli miktarda buğday, mısır, arpa konusunda çaresiziz, mecburen gümrük duvarlarını kaldırdık demektir. Bu on sekiz yıllık tarım politikasının çöktüğünün, çürüdüğünün temel adıdır. Yine bu kış aylarının çok daha zor geçeceğinin, yılbaşından sonra ihraç etmek için bile buğday, arpa, mısır bulunamayacağından dolayı özel sektöre gidin alın depolarınızı doldurun stoklayın demektir. Bu bizim üretimimiz yeterli, stoklarımız dolu diyen iktidar ve sözcülerinin yalanının deşifre olma kararıdır. Bu on sekiz yıldır bu ülkeyi yönetenlerin ülkeyi yabancı tekellere teslim ettiklerinin açık ifadesidir. Bu kötü gün dostu olan Toprak Mahsulleri Ofisi'nin Türkiye'de tahılın, buğdayın, arpanın, yulafın, mısırın sahibi olmadığının tam tersi olarak ithalat lobilerine taşeronluk ettiğinin adıdır. Bu üretim kuruluşu olan TİGEM'in yöneticilerinin caka satarak, algı üreterek, şöyle uygulamalar yaparak, böyle uygulamalar yapıyoruz, şöyle üretim yapar, yapıyoruz diyenlerin aslında hiçbir şey yapmadıklarının, tarımı çökerttiklerinin net adıdır. O yüzden bugün Türkiye tarihine kara gün olarak yazılacaktır. Bugün bu ülkenin bundan sonra açlığa, yoksulluğa, üretimsizliğe gitmesinin adıdır. Bu bir buçuk milyon tahıl üreticisinin, arpa, mısır, yulaf, çavdar, buğday üreticisinin yerine dört dünya tekelini besleme, büyütme, değirmende su taşıma kararıdır.
Bu saray ve saltanat ve bu saray rejiminin tarıma dair tamamen çökmesi adıdır. Bu karar alanları kınıyor, çiftçiyi bu hale düşürenlerden elbet hesap soracağımızı bir kez daha buradan açık ve net bir şekilde ifade ediyoruz. Bu, bu topraklara ihanettir. Bu, bu topraklara zulümdür. Bu, bu coğrafyaya en büyük ihanettir değerli basın emekçileri. Elbette kızgınız. Elbette sinirliyiz. Elbette öfkeliyiz. Bu ülkenin çocuklarıyız biz. Bu toprakların çocuklarıyız. Kurtuluş mücadelesinin, bu topraklardaki tarımsal kalkınmanın, bu topraklardaki muhteşem coğrafyanın, iklimin, dört mevsimin çocuklarıyız biz. Elbette itiraz edeceğiz. Milliyiz, yerliyiz diyerek ülkemizdeki doksan milyon insanı resmen şirketlerin kölesi yapmaya dair uygulanan politikalara itiraz edeceğiz elbette. Yok öyle her şeyi bildiği gibi yapmak. Yok öyle savrularak giderken toplumunu, ülkesini milliyetçiyiz, muhafazakarız diyerek, kandırarak, algı yöneterek yok edip birilerinin kölesi yapmaya elbette itiraz ediyoruz. Elbette dur diyoruz. Elbette olmaz diyoruz. Gelmiştir bu ülkede bu iktidarın artık iş yapamama süreci. Gelmiştir artık halkın buna itirazı. Olmaz böyle. Bu destekleme politikalarıyla çok açık söylüyoruz. Bu destekleme politikalarıyla çiftçi üretimden uzaklaşacaktır. Bu ithalat politikalarıyla bu ülke tamamen yabancı sermaye ve çok uluslu ülkelere tamamen peşkeş çekilecektir. Bunun için kara gün dedik, uyarıyoruz dedik. Elbette hem uyaracağız, hem mücadele edeceğiz, hem direneceğiz. Bu topraklarda insanca yaşamak için kendi biyoçeşitliliğimizle, kendi çiftçimizle, kendi suyumuzla, kendi toprağımızla üreteceğiz ve insanımıza onurlu bir yaşam sunacağız. Değerli basın emekçileri, diğer bir konu. Gerçekten şaşırıyorum değerli basın emekçileri. Gerçekten. Anlamıyorum. Anlaşılır gibi değil. Bir ülke düşünün. yirmi birinci yüzyıl. Sahte içkiden dolayı son bir buçuk aydır yüz insanımız ölüyor. Yüz, yüz. Yüz insan. Daha ne kadar öleceğini de bilmiyoruz. Gerekçe Sahte alkol. Neden? Neden değerli basın emekçileri? Bir ülkede bir buçuk ayda sahte alkol bir içecek yüzünden yüz insan ölüyorsa ve daha kaç kişinin öleceğini bilmiyorsak bunun nedenini sormayacak mıyız? Bunun sorumluları hesap vermeyecek mi? Niye? Neden? Nasıl? Niçin? Tek tek paylaşalım değerli arkadaşlar. Tek tek. Yoğunluk olarak dokuz Ekim'de gündeme geldi. Kırklareli baş, Kırklareli'den başlayan İstanbul, İzmir, Mersin, Aydın, Muğla, Trabzon, Tekirdağ, Zonduk, Zonguldak illerinde ölümlerle gündeme geldi. Bugüne kadar yüz, belki de yüzü aşan ölümlerle karşımıza çıktı. Gerekçe sahte içkiydi. Peki bu toplumu sahte içkiye yönlendiren koşullar neydi? Şöyle bir bakalım değerli dostlar. İktidar geldiğinden beri tekel ve alkol, sigara ve alkol üzerinden ciddi anlamda insanların yaşam biçimi, yaşam şekli, alışkanlıkları üzerinden bir baskı ve dayatma sürdürüyor. Bir taraftan bunlara karşı olduğunu, bunları yok etmeye dair sosyal politikalar ürettiğini söylerken öbür tarafta kötü yönettiği ekonominin açığını kapatabilmek için sürekli bu alanlara zam, vergi, vergi zammı yapmaya çalıştı. Ve devam ediyor sınırsızca. Sene iki bin dokuz Avrupa Birliği uyum sürecinde baş müzakereci olarak Egemen Bağış görevlendirilmişti. Hemen iki bin dokuzun Nisan ayında Avrupa Birliği uyum sürecinde şunu yaptılar. İthal içkilerde Ö T V'yi düşürdüler. Ve otomatik olarak da her altı ayda bir içkilere zam kararı alındı. Düzenleme, fiyat düzenleme kararı alındı. O gündür bugündür çok hızlı bir şekilde ilerleme yapılıyor ve iki bin bir, bir Ocak iki bin on üç tarihinde altı ayda bir düzenleme yapılıyor. Yani deyim yerindeyse zam. Geldiğimiz noktada bir tarafta ithal içkilerde vergiler göreceli olarak düşük tutulurken yerli içkilerde Vergi hızla arttı. Sadece bir örnek vermek istiyorum. iki bin on yılında bir litre rakıda elli bir nokta kırk sekiz lira olan Ö T V tutarı üç Temmuz iki bin yirmi yılında, yani son gelen zamla beraber ki burada yüzde altı nokta seksen dokuz zam geldi. Toplam iki yüz yetmiş dokuz lira yirmi dokuz kuruşa çıktı. on yılda yüzde dört yüz kırk üç vergi artışı oldu arkadaşlar. Yüzde dört yüz kırk üç. Hemen onunla beraber birada yüzde üç yüz altmış beş gibi bir vergi artışı var. Şimdi soruyoruz neden? Bu yaşanan olay değerli basın emekçileri sadece bir vergi zammıyla açıklanacak bir durum da değil. Olay belli. İnsanlar alışkanlıkları, yaşam biçimleri gereği bu ülkede çeşitli içki çeşitlerini tüketiyorlar. İktidar ne yaparsa yapsın insanlar alışkanlıklarından ve yaşam şekillerinden vazgeçmiyor. Bunun için ısrarla zam yaptığı için bu yaşanan sorunların, ölümlerin en büyük, en baş sorumlusu saray rejimi ve sistemdir. Saray rejimi ve sistem alkol ve tekel ürünlerine zam ve vergi koymayı kendine şiar edinmiş bir yapıdadır. Bütçe açıklarını bunlarla kapatmaya çalışmaktadırlar. Oysa unuttuğu bir şey vardı. Aslında unuttuğu değil. Buradan zorlayarak halkın alkol ve tekel ürünleri tüketmesinden uzaklaştırmak istiyordu. Ama olmadı. Olmuyor. İnsanların en zor değiştireceği şey alışkanlıklarıdır. Değerli basın emekçileri, alışkanlıklarıdır. Buradan bu iş olmadı. Temel sorumlu bellidir. Sistem ve saray rejimi. Vergi politikaları. Bu çok net. Ama bu yetmez. Yüz ölümü, belki de bundan sonra olacak kaç ölümü bilmediğimiz bu süreçte bu kadar bunu net sınırlamak doğru değil. Soru şu. İnsanlar yıllardır bu coğrafyada aileler, özellikle kırsal kesim bu tür içkileri üretiyor. Hiç sorun yaşamazdık.
Ya da olsa da kısmi olurdu. Bugün bu kadar sahte içki ticarileştirerek onlarca ile yayılmasının diğer bir adı da elbette ticari kaygı. Bundan para kazanmak isteyenler de var. Bu da çok önemli. Ticarete konu oldu bu. Bu kadar ticarete konu olmazdı. Çok lokal kalırdı, bireysel kalırdı, aile kalırdı ama bu defa ticarileşti. Onlarca ile yayılmışsa ticari boyutuyla bakmak gerekiyor. Çok pahalı olduğu için içkiler, bunu üretenler daha ucuz fiyata sattılar ve oradan doğru bir olumsuzluk var. Ama bununla da açıklayamayız. Peki para kazanmak için ucuz içki üreteceğim diyerek vergiden kaçıp bunu çeşitli yerlere satan, üretici durumunda olan bu merdiven altı olan yapılar bu kadar basit mi değerlendireceğiz? Sadece şu kadar yere baskı yapıldı, şu kadar kişi gözaltına alındı, şu kadar kişiye ceza yağdırılacak. Böyle mi bakmalıyız? Böyle mi değerlendirmeliyiz? Elbette değil. Bunun mutlaka bir arka planı olmalı. Metil alkol yerine, etil alkol yerine metil alkol, yani doğrudan insanı zarar, insanı öldüren, kandaki P H'ı düşüren bu maddeyi para kazanmak için insanları ölüme götüren bu anlayışı sadece ticari olarak mı değerlendirmeliyiz? Bu araştırılmalı değerli basın emekçileri. Bu kolay bir şey değil. Sahte alkol üreteceksiniz. Etil alkol alabilme olanağınız var. Bunun yerine insanı doğrudan zehirleyen metil alkol kullanıyorsunuz. Bu çok derin. Bunun kapitalizmle, şirketlerle, şirketlerin payandalarıyla, yani çevremizde gördüğümüz her türlü insan sömürüsüyle, salt para kazanmak, kar etmek amacıyla insanlığı yok sayan bu mevzuyu mutlaka ve mutlaka araştırmalıyız. Bu da bugün yönetimde olan, başta İçişleri Bakanı olmak üzere bütün kurumların görevidir. Bu iş derin bir iştir. Bu iş kolayca konuşulabilecek bir şey değildir. Bu iş sadece alkolden şu kadar insan öldü deyip sosyal medya üzerinde alçakça, haince ve insanlığa yakışmayan tweetlerle yönetebilecek bir şey değildir. Bu çok önemlidir. Dünyanın medeni, uygar, Hukuk, adaletin birazcık olduğu toplumunda yüz insan sahte içkiden öldürülüyorsa ki bunun adı öldürmektir, katletmektir. Bunun ciddi anlamda sorgulan, sorgulanması ve sorgunun derinleştirilmesi gerekiyor. Çok net. Bir, iktidarın uyguladığı temel vergi ve zam politikası. İki, ticari amaçla merdiven altı işi yapan, kazanç sağlamak isteyen yapılar o hale geldi çünkü. Üç, etil alkol yerine metil alkolü kullanan, bu kadar zalimleşen bu anlayışın ciddi sorgulanması ve bağlantıları. Bu pencereden bakıyoruz, bu pencereden değerlendirilmesi gerektiğini söylüyoruz. Ha şunu da unutmayalım. Şu kurulda, şu genel kurulda söyledik. Bakın dedik, toplumu kimyager yapıyorsunuz. Buradan vazgeçin. Bu zam, vergi zammı politikalarından vazgeçin. İnsanların alışkanlıklarını değiştiremiyorsunuz dedik. Dediğimizin ertesi günü bu olaylar patladı. Değerli basın emekçileri, son olarak süt üreticilerinden bahsetmek istiyorum. Evet, bugün gerginiz. Bugün öfkeliyiz. Bugün sinirliyiz. Çünkü biz halkız. Çünkü biz insanız. Çünkü bizim vicdanımız var. Çünkü biz sorumluyuz insanlığa karşı. Hele de bu meclis, meclis çatısı altındaysak eğer. Hiçbir şey olmamış gibi davranamayız değerli basın emekçileri. Vicdan kuruduysa, insanlık kuruduysa zaten adaletten, zaten yaşamdan, zaten saygıdan, zaten diğer bütün yaşam biçiminden bahsetmenin bir anlamı da yoktur elbette. Değerli basın emekçileri, süt üreticileri isyan ediyor.
Alo Bengi.
Maraş'tan traktörle gelmek istiyorlar.
Merhaba, nasılsın? İyisin?
Devlet yetkilileri, jandarma bir şey bulamayınca sizin gözünüzde kızarıklık var, ehliyetinize el koyuyorum, traktörü uzun yolda süremezsiniz diyor.
Şimdi Orhan Sarıbal konuştum da ışıkta P M Sen bana verirsin, senin sesi var mı? Ses de var.
Başka yerde basın açıklaması yapmak isteyenler engelleniyor.
Tamam. Işık haberde çözüm
Ama gerçek şu.
Kolay gelsin.
Türkiye aynen iki bin sekiz iki bin dokuz dönemine döndü. O günlerde de süt para etmediği için çiftçi süt ineklerini, süt ineklerini kesime göndermişti. Bugün de iki bin yirmi yılında da bu paradigmayı tekrar yaşıyoruz. Çiftçi süt ineklerini, yani doğum yapması gereken hem kendi damızlığını hem besi hayvanını doğurması gereken süt ineğimiz şu anda kasaba gidiyor. Neden? Çünkü yediği yem, yediği yemle beraber ürettiği süt maliyetini karşılamıyor. Nedir maliyet? Ağırlıklı olarak yem maliyeti. Hep söyleriz. Hayvancılıkta temel kriterlerimiz var bizim.
Bir, bugün bir hayvancılık işletmesinin ana materyal yani canlı hayvandan sonra yüz üzerinden değerlendirdiğimizde yüzün üzerinde yüzde otuz yani otuz lira materyal canlı hayvan oluşturuyorsa yüzde altmış beş yetmiş yemdir. Eğer siz bir ülkede yem sorununu çözememişseniz hayvancılığı sürdüremezsiniz değerli basın emekçileri. Defalardır söylüyoruz. Türkiye'nin meraları ne yazık ki perişan. Zaten orada da hükümet bir anlaşmaya varmış değil. iki bin ikiden bugüne kadar meralar yüz kırk altı milyon dönüm olarak görünüyor ve TÜİK'te hiç değişmiyor. Bir santimetre kare bile değişmiyor. Oysa Tarım Bakanlığı diyor ki benim elimde yüz on milyon dönüm mera alanı var ve bunun da bir kısmını ıslah ettim, diğerlerini edemedim diyor. Türkiye'de ne yazık ki meralar verimsiz ve amaca uygun kullanılmıyor. Zaten Büyükşehir ve Tam Şehir yasasından sonra iktidar buraları pazarlıyor, kiralıyor yandaşlarına, amaç dışı başka yerlere. Dolayısıyla meracılık şu anda Türkiye'de can çekişiyor. Peki ne kaldı geriye? Hayvan yemi kaldı. Şu anda Türkiye ciddi anlamda bir kaba yem ve kesim yem sorunu yaşıyor. Kaba yem ağırlıklı olarak mısır silajı ve diğer bazı yem bitkilerinden oluşuyor. Meralardan istenilen elde edilemiyor. O zaman bir, yeterli kaba yem sorunu çözülemiyor. Birincisi bu. Peki asıl verimi sağlayacak olan kesif yem dediğimiz, fabrika yemi dediğimiz, çuvalla satılan yeme bakalım. yirmi beş milyon ton Türkiye'de yaklaşık bu yemden tüketiliyor değerli basın emekçileri. Ve bunun ham maddesi olan on iki milyon ton civarında ürün her yıl ithal ediliyor. Yani biz yıllarca söyledik, canlı hayvan ithal ediyorsunuz dedik. Söyledik. A K P döneminde sekiz milyonun üzerinde canlı hayvan büyükbaş küçükbaş ithal edildi. üç yüz bin ton civarında et ithal edildi. Ama asıl bunların yanında değerli arkadaşlar, asıl yem sorunumuz var. Defalarca söyledik, yine söylüyoruz. Soya yüzde doksan ithal. Ayçiçek yüzde elli ithal. Pamuk çiğit ithal ediyoruz. Birçok ürün. Sonuç, yem sorununu çözemiyorsanız hayvancılığı sürdüremezsiniz. Bizim temel bir parametremiz var. Bir litre sütle bir buçuk kilogram yem almamız lazım.
Bugün çok üzgünüm. Bir litre sütle ne yazık ki bir kilogram civarında, bir kilo iki yüz elli gram, bir kilo iki yüz gram ancak yem alabiliyoruz. Bir litre sütle bir buçuk kilogram yem alabilmemiz için sütün çiftçinin cebine girmesi gereken litre fiyatı üç buçuk liranın altında olmaması lazım. Eskiden elektrikten bahsetmiyorduk, su giderinden bahsetmiyorduk, çalışan giderinden bahsetmiyorduk. Üç buçuk lira, lira olması lazım. Peki iktidar ne yaptı? Geçen yıl on beş Kasım'dan geçerli olmak üzere ocağa kadar iki lira otuz kuruş dedi. Tam bir yıl geçti. Tam bir yıl. Bir yıl sonra hala süt fiyatları iki nokta otuz. Peki yem? Yem fiyatları yüzde otuzla yüzde kırk beş arasında arttı. Ve artmaya devam ediyor. Dolar arttıkça yem artıyor. Niye? Dedik. Yemin ham maddesinin yüzde ellisi ne yazık ki dışarıdan geliyor kesif yemin. İthal geliyor. Soya, mısır ve buna benzer diğer yemler. Şimdi tekrar buradan söylüyoruz. Eğer kırk kuruş prim fiyatı bu sorunu çözmez. Süt fiyatının Ulusal Süt Konseyi tarafından belirleniyor. Ulusal Süt Konseyi bir yıldır sadece primde bir artış sağlandı ama sütün temel fiyatında bir artış yok. Derhal sütün temel çiğ süt fiyatında bir artış sağlanması gerekir. Çiftçiye çiğ süt girdisinin, yani bir litre sütle üç buçuk liraya yakın bir gelir elde etmesi lazım. Yoksa durum çok açık. Süt hayvanları bu kış kesime giderse gelecek yıl hem süt hayvanı hem süt hem diğer süt ürünlerini ithal etmeye devam ederiz. Bu ülke, bu topraklar, bu çiftçi, bu tüketici bunu hak etmiyor. Buradan bir kez daha uyarıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.